Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hindistanlı biyofizikçi Tuhin'e göre yaşlılıktan kaynaklı ölümlere kalp, akciğer ve karaciğer gibi yaşamsal organların işleyiş bozukluğu neden oluyor. A seçeneğine baktığımızda yaşamsal organlardaki işleyiş bozuklukları ölümcül hastalıklara neden olmaktadır ifadesine bu cümleden ulaşmış oluyoruz. Sağlıklı organ nakli halinde ömür uzatmak mümkün olabiliyor. Ancak dünyada organa ihtiyaç duyanların sayısı organ bağışı yapanlarından çok daha fazla. Hemen biz ikinci ifademizi yani B seçeneğine baktığımızda organ bağışçı sayısı organa ihtiyacı olanların sayısına göre oldukça azdır ifadesine buradan ulaşmış oluyoruz. Devam ediyoruz metnimize. Ayrıca uygun organın bulunması sorunu söz konusu. Çoğu zaman bekleyiş sırasında yaşlı hastaların öldüğü görülüyor. Peki bir insandan organ almak yerine ihtiyaç duyulan organın hastanın vücudunu reddetmeyeceği bir tarzda laboratuvarda üretilmesi, 3 boyutlu yazıcıdan çıkarılması mümkün olabilir mi? Bilim insanlarına göre bu yakın gelecekte mümkün olacak. Baktığımız zaman biz metnimize C seçeneğine baktığımızda gelecekte yapay organlar 3 boyutlu yazıcılar sayesinde elde edebilecekler ifadesine buradan ulaşmış oluyoruz. Bromwich bu tür yazıcının kartuşunda mürekkep yerine protein ve hastanın kendi hücreleri olacağını söylüyor. Böylece vücudun yeni organı reddetmesi ihtimali ortadan kalkıyor. Bromwich ve ekibi Hindistan'ın ilk yapay karaciğer dokusunu üretti. Baktığımız zaman burada bilim insanları yakın gelecekte minyatür bir karaciğer üretebileceklerdir ifadesine de ulaşmış oluyoruz. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde minyatür bir karaciğer üretilmesi üzerinde çalışılıyor. Bunun vücudun dışında taşınabilir bir cihaz şeklinde olması öngörülüyor. D seçeneğine baktığımızda ise 3 boyutlu yazıcılar organ üretiminde etkin şekilde kullanılabilmektedir ifadesine ulaşamıyoruz. Bu sadece düşünüldüğü ifade edilmiş. Yani bunun üzerinde planlamalar yapıldığı ifade edilmiş. Şu anda etkin olduğu söylenmiyor. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.